Şu görüntüyü ilk gördüğünüzde ne düşündünüz? Çocukları yanında darp edilen bir baba ve gözü dönmüş saldırgan. Servis edilen bu kadarlık görüntüden hemen hemen herkes bu sonucu çıkardı. Mağdur Deniz Eroğlu'na sahip çıkmalar, tepki gösteren iki şahsı hedef gösterip başına ödül koymalar. Ama o olay öyle değilmiş. Mağdur ilan edilen adamın yirmi sekiz Şubat kafasına zehirli bir dili olduğu ortaya çıktı. Sizden her yerde var, hep ayak altındasınız. Bu sözleri hani o çocuklarım var diyen adam on dokuz yaşındaki kapalı bir kadına söylüyor, kastettiği de başörtüsü. Günler sonra servis edilen görüntülerin öncesi ortaya çıkınca sosyal medyada her gördüğümüze ne kadar çabuk inanıyoruz değil mi sorusunu sordurttu. Hele bir de etkileşim alıp bir anda yayıldıysa, doğruluğuna, gerçekliğine bakmadan.
Sosyal medya dezenformasyonun merkezi haline gelmeye başladı. Özellikle troll ve bot hesaplar üzerinden algı yönetimi gerçekleştiriliyor, etki ajanlığı sağlanıyor ve toplum kutuplaştırılıyor. Özellikle Marmaray'da yaşanan olay bize açık ve net bir şekilde şunu gösterdi. Olayın öncesi farklı, sonrası ise farklı. Fakat sosyal medya algısı otomatik olarak şekillendirmeye başladı. Zira sosyal medyada bütünün bir parçası sunuluyor ve bu sayede algılar yönetilmiş oluyor. Aynı zamanda insanlar yanlış yönlendirilmiş oluyor. Hatta ideolojik unsurlar devreye girmiş oluyor.
Bu aslında örneklerden biri. Bugüne kadar birçok görüntünün yanlış olduğunu gördük. Aslında sosyal medyanın bu infial yaratacak yalan haber algısı geleneksel medyanın önemini bir kez daha hatırlattı.